Hadi hadi yüreğime gayret. Hele sıkı dur, hele sabret.
Zor,
Bana gelirsin o zaman.
Tamam uzatma Doruk. Çalışacağız işte burada.
hangisi kolay ki?
Asıl sen uzatıyorsun Asiye. Yetmez diyorum.
Tamam o zaman sen bize gel.
Her veda bırakır izini.
Ben niye sana geliyorum ya, Allah Allah.
Hayret bir şey ya. Hep bir kapris.
Aşktı, bir hata değildi.
Sürekli bir kapris. Al sar bunu boynuna.
Sadece zamanımız tükendi. Ah sevdik, sonunu bile bile
Üşütürsen sesin kısılır.
Romantizme gel.
sevdik. Gençtik, tabii kolay yolu seçtik. Acıyıp geçtik, sevdik, sonunu bile bile sevdik. Daha gençtik, tabii kolay yolu seçtik. Acıyıp geçtik. Biz iki aşık, kafaları karışık.
Sen de saçını açmışsın bu arada.
Bir sağa çarptık, bir sola çarptık.
Yok, tokam düştü.
Anladım.
Nasıl bitti biz de şaşırdık.
Yalnız ben...
Kime sorsan çok yakışırdık. İki aşık, kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık.
Sağ ol.
Kime sorsan çok yakışırdık.
Asiye.
Bu ne ya? Bu ne kibir? Ben senin istediğini yapmak zorunda mıyım? Benim hayatım size mi bağlı? Uzak durun benden. O benimle uğraşmasın. Sen de ısrar etme artık, ne olur.
Ya tamam anladım. Ödül için istiyorsun. Ama sen de insanın halinden anla azıcık İnsaf ya.
Ah sevdik, sonunu bile bile sevdik.
Tamam veririm ben sana ödül parasını.
Ne?
Gençtik, tabii kolay yolu seçtik.
Bu ne biçim laf öyle? Sadaka mı veriyorsun sen bana?
Asiye öyle deme şimdi çarpıtma lafı.
Acıyıp geçtik, sevdik, sonunu bile
Aynen böyle söyledim Doruk.
Niye düzgün konuşamıyorsun şu kızla sen ya?
bile sevdik. Daha gençtik, tabii kolay yolu seçtik. Acıyıp geçtik. Biz iki aşık, kafaları karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık.
İlginç de kendini beğenmiş.
Kime sorsan çok yakışırdık.
Siz de pek bir gıcıksınız Asiye.
İki aşık, kafaları karışık. Bir sağa çarptık,
Hani olay çıkarmayacaktım.
Diyene bak.
bir sola çarptık.
En çok sen atarlandın kız.
Şu Doruk'a sinir oluyorum.
Nasıl bitti biz de şaşırdık.
En sevdiğim tatlı.
Kime sorsan çok
Pamuk şeker.
Ne?
yakışırdı.
Pamuk şeker.
İki aşık, kafaları
Asiye Hanım yaş kaç?
Ne yapayım, seviyorum.
Karışık. Bir sağa çarptık, bir sola çarptık. Nasıl bitti biz de şaşırdık. Kime sorsan çok yakışırdık.